Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. Bugün on dokuz ve yirmi Temmuz bültenini değerlendireceğiz. Şampiyonlar Ligi ön eleme mücadeleleri var. Ee, Salı gününden iki ve çarşamba gününden iki mücadeleye yer vereceğim ve bir de skor sorum olacak arkadaşlar. Skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi de bir ay boyunca WhatsApp V I P grubumuzda ağırlayacağız. Ee, ve bir duyurum var arkadaşlar. Önemli bir duyuru. Lütfen burayı atlatmadan dinlerseniz sevinirim. Ee, biliyorsunuz ki biz bir e, tahmin kanalıyız. Ee, daha önce kişisel bir tahmin kanalıydık. Artık kurumsalız arkadaşlar. Artık kurumsalız. Hatta birkaç gündür de belgelerle falan uğraşıyorduk. Bazı günler hatta program da hazırlayamadık bu yüzden YouTube kanalımızda. Ee, tabii kurumsala geçtiğimiz için de bir kurumsal isim vermek istedik kanalımıza. Ee, kanalımızın yeni adı arkadaşlar artık İddaaname T V. Bizleri İddaaname T V olarak artık e, takip etmeye dev-, e, devam edebilirsiniz. Kanalımıza abo-, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bizleri, e, videolarımızı takip eden kardeşlerimizin büyük bir çoğunluğu hatta abone olmadan bizleri takip ediyorlar ki bunları bizler e, YouTube metriklerde görebiliyoruz. E, abone olundu yazısını tıklayarak e, ve çıkacak zili tıklayarak da paylaşacağımız video olsun, Spor Toto videosu olsun, e, direkt anında bildirim alarak anında haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir duyurum daha var. E, katıl üyeliği alanlar veya almayı düşünenler için. E, ayın yirmisinden itibaren arkadaşlar, ayın Temmuz'un yirmisinden itibaren e, Telegram grubuna geçiyoruz. E, daha önceleri biliyorsunuz, e, katıl üyeliği alan üyelerimizi WhatsApp grubumuza alıyorduk. E, ben ve tahminci kardeşlerimizin orada e, özel çalışmalarını kombinler halinde göre, e, görebildiği bir mecraydı. E, şimdi WhatsApp grubunu askıya aldık. Artık Telegram'dayız. Bundan sonra katıl üyeliği alanları Telegram gruplarımızda ağırlayacağız. Ee, yani aslında sadece kanalımızın adını değiştirmekle de kalmadık arkadaşlar. Birçok değişikliğe gittik. Ee, bundan sonra hatta YouTube kanalımızda da sizlere daha kaliteli yayınlar hazırlayacağız. Ve her hafta Spor Toto videosu çekeceğiz arkadaşlar. Her hafta Spor Toto videosu çekeceğiz. Ee, yine canlı bağlantılarımız olacak. Canlı telefon bağlantılarımız olacak. Katıl ağımızı da genişlettik arkadaşlar. Katıl ağımızı da genişlettik. Ee, ve biri yurt dışından olmak üzere toplam e, iki kardeşimiz de artık iki kardeşimiz de artık ekibimize dahil ettik. Ee, bu önemli duyurulardan sonra dilerseniz hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. on dokuz Temmuz Salı günü bülteniyle başlayalım. Midtjylland A E K Larnaka mücadelesi arkadaşlar. Ee, yani bu iki takım arasında açıkçası iki gömlek fark var. Ee, burada e, Biliyorsunuz Danimarka Ligi yeni başladı. Hatta Midtjylland ilk maçını da oynadı ki Güney Kıbrıs Ligleri başlamasına neredeyse hala bir ay var. E, bu maç için pek de açıkçası söylenecek bir şey yok. Midtjylland'dan ben çok rahat bir galibiyet bekliyorum. Burada e, ev bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. İdealden arkadaşlar bir kırk bir gibi bir oranı var. Hatta yüksek oran arayanlar için de e, ev sahibi her iki yarıyı da kazanır olarak da e, değerlendirebilirsiniz. Hatta bu sistem kuponlarına da girer arkadaşlar. iki doksan beş oranı var. E, ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. iki doksan beş oranıyla burada idealciler ev bir buçuk gol üstü alıp çıkabilirler. Ben Midtjylland'ın rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Diğer maçımız Zagreb Shkupi mücadelesi. Dinamo Zagreb'i hepimiz biliyoruz. Shkupi'yi bilmeyenler için söyleyelim. Makedon takımı bir önceki turda Cebeli Tarık temsilcisi Lincoln'u elemişlerdi. Zayıf rakibini rahat bir şekilde geçmişlerdi. Burada arkadaşlar benim kendi şahsi kanaatim e, Dinamo Zagreb'in farka koşacağı yönünde. E, Burada idealden ne alabiliriz? E, İdealden iki buçuk gol üstü alabiliriz bir kırk oranıyla veya biraz daha oranı yükseltmek istersek de ev iki buçuk gol üstü alabiliriz. bir altmış gibi bir oranı var. E, Ben her iki halükarda da gelebileceğini düşünüyorum. E, İdealciler iki buçuk gol üstü alabilir. Hatta ben Dinamo Zagreb'in dediğim gibi farka koşacağını düşünüyorum. Ev sahibi iki buçuk gol üstü olarak da e, dileyenler kombinlerinde e, yer verebilirler. Geçelim yirmi Temmuz gününe arkadaşlar. E, yirmi Temmuz gününe geçmeden önce e, skor sorumuzla başlayalım. E, skor sorumuz şu arkadaşlar. Dinamo Kiev Fenerbahçe mücadelesinin e, skorunu sizlerden doğru tahmin etmenizi isteyeceğim. E, skoru doğru tahmin eden bir kardeşimizi de WhatsApp V I P grubumuzda dediğim gibi bir ay boyunca ağırlayacağım. Ben e, Dinamo Kiev Fenerbahçe mücadelesini değerlendirmeyeceğim arkadaşlar. Bunu sadece skor sorusu olarak aldım. Geçelim maçımıza. Ferencvaros e, Slovan Bratislava mücadelesi. E, Ferencvaros e, son maçında e, şöyle özetleyecek olursak Tobol'u beş bir mağlup etmişti ki Slovan Bratislava, Bratislava'da e, Dinamo Bükreş'i elemişti. E, Ferencvaros kısacası bu turların takımı arkadaşlar. Önceki sezonda hatta üçüncü tura kadar çok rahat bir şekilde gitmişti. üçüncü turda e, Young Boys'tu yanılmıyorsam. Young Boys'a elenmişti. E, bu mücadelede arkadaşlar benim favorim e, Ferencvaros e, burada evinde en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Ev bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. E, bir kırk bir oranıyla e, evinde Ferencvaros'tan iki gol bekliyorum. Geçelim çarşamba gününün ikinci mücadelesine, Maribor Şerif mücadelesi. E, Şerif genelde deplasmanlarda kapanıp e, ilk e, avantajlı skor alıp işi evinde bitiren bir takım. Ki daha önceki mücadelede de bunu izlemiştik. Hatta daha önceki maçı e, maç sonucu sıfır olarak e, değerlendirmiştik. Sıfırın dışına da çıkmaz diye e, söylemiştik. Hatta katılda da değerlendirdik. Kanalımızda da değerlendirmiştik. E, bu mücadelede ben e, idealden iki buçuk gol altı olarak değerlendirdim arkadaşlar. E, bu mücadelede üç gol izlemeyeceğimizi düşünüyorum. Hatta e, yüksek oran arayanlar veya sistem kuponları yapanlar e, varsa maç sonu sıfır olarak iki yetmiş oranıyla da e, sistem kuponlarında bunu değerlendirebilirler. Benim buradaki ana tercihim iki buçuk gol altı yönünde oldu. Evet arkadaşlar, on dokuz ve yirmi Temmuz bültenini e, değerlendirdik. E, herkese şimdiden bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.